Ne oldu? Neden durdun?
Kahretsin ya.
Ya ne oldu?
Benzinimiz bitti.
Ne? Ya ne yapacağız? Mahsur mu kaldık burada?
Evet, kaldık. Ya sen ne uğursuzsun?
Ya niye ben uğursuz oluyormuşum? Asıl uğursuz olan sensin.
Telefonum sayemde suya düşmeseydi şu an yardım çağırabilirdik. Bence fazla konuşma.
Tamam ya, tamam.
Burada bekleyemeyiz.
Ne yapacağız peki?
Şu tekneye kadar yüzeceğiz.
Ne? Denize mi gireceğiz? Hayatta olmaz.
Ya bak tamam tamam sakin ol. Sen sadece panik yapıp beni batırma, tamam mı? Ben seni tutacağım.
Ya batarsam?
Aslı saçmalıyorsun.
Tamam. Ama beni hiç bırakma, tamam mı?
Yalvarıyor musun sen bana?
Şu durumdan faydalanacak kadar kötü olamazsın.
Aslında olabilirim ama bu adrenalini ben bile kaldıramam. Hadi gel. Kimse yok herhalde. Hay ben böyle şansın. Telsizin kablosu kopuk.
Hiç şaşırmadım. Ne yapacağız şimdi?
Bence burada bekleyelim. Bu durumda seninle karaya kadar yüzmek pek iyi bir fikir olmaz.
Ya şu durumda bile dalga geçiyorsun ya, inanamıyorum yani.
Ya ne alakası var ya? Yüzme bilmediğin için dedim.
Ya tamam bırak, uzatmayalım.
Ben bir içeri bakayım. İşimize yarayacak bir şeyler bulurum belki.
İnanamıyorum ya. Şu an Volkan'ın sevgilisi olmak yerine şu gıcıkla aynı teknede mahsur kaldığıma inanamıyorum.
Aslı!
Efendim.
Buraya gelir misin?
Geliyorum. Ne var?
Gel. İstersen kıyafetlerini değiştir.
Olur. Ya ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Ne yapıyormuş gibi görünüyorum? Bu ıslak kıyafetlerle duracak değilim herhalde. Bana sorarsan sen de soyunsan iyi olur. Hasta olacaksın.
Ne? Ya sapık mısın sen ya? Amacın ne? Bak yemin ediyorum kılıma dokunursan mahvederim seni.
Ya sen harbi hastasın. Birincisi sen benim tipim değilsin. Değil denizde mahsur kalmak, ıssız bir adaya düşsek bile sana dönüp bakmam. İkincisi sen de nasıl bir izlenim bıraktın bilmiyorum ama ben sapık falan değilim.
Heh.
Pardon, hemen gidiyorum.
Ya senin burada ne işin var?
Tamam, bağırma hemen. İçecek bir şeyler alacaktım. Sen de ister misin?
İstemez.
Tamam, sinir yapma. Gidiyorum. Ah, kafam.
Allah'ın sopası yok işte.
Bana Allah'ın en büyük cezası sensin canım.
Kusura bakma gerçekten. Ama inan hiçbir şey görmedim.
Bence bu konuyu kapatalım artık.
Peki, tamam. Volkan beni çok merak etmiştir. Çağla'yı düşünemiyorum bile. Sinirinden kudurmuştur.
Ya bütün bunların sorumlusu benim. Sen de benim yüzümden başını derde soktun.
En azından bunun farkında olman güzel. Gerçi senden bu iyiliği isteyen de benim. Sanırım sorumluluğu paylaşabiliriz.
Peki ne yapacağız şimdi?
Sabaha kadar burada bekleyeceğiz. Sabahki duruma göre hareket ederiz.
E, teknenin sahipleri gelince ne olacak? Rezil olacağız.
Hırsız değiliz herhalde. Durumu açıklarız. Eminim onlar da anlayışla karşılarlar. Mecbur kaldık sonuçta.
Evet, mecbur kaldık.
Hadi inelim de dinlenelim biraz. Birlikte yatarız işte.
Birlikte mi? Daha neler?
O zaman sen dışarıda yatarsın, ben de burada.
Niye ben dışarıda uyuyormuşum?
Burada benimle yatmak istemeyen sensin. Daha az önce her şey benim suçum demedin mi?
Sen de bu sorumluluğu paylaşalım demedin mi?
Tamam işte. O zaman ben boylamasına yatayım, sen de enlemesine.
Hem beraber yatacağız hem de o şekilde yatacağız. Hayatta olmaz.
Peki, sen bilirsin. Bayağı rahatmış. Tamam tamam. Hadi geç.
Teşekkürler. Çok naziksin.
Benim bura afet yeri. Yangında var, depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Ah başıma gelen benim. Aşk oyun ben oyuncak, söyle emrine amadeyim.
Şu düştüğüm hale bak ya.
Kimmiş beni susturacak? Duysun bedalar taşlar, çok seviyorum demiş miydim? Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam.
Oh be.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.